Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Şu an yanımızda bir sürü ağaç var. Bunlardan hemencik tatlı yapabiliriz. O zaman hemen başlayalım. İlk önce bu tatlıları, odunları kırmaya, ha, ilk önce bu odunları hemencik kıralım. Ondan sonra gidelim, crafting table'ımız yok ama bu ama burada var. Hemen yemeği lazım. Hemencecik. Şimdi hemencik akşam olabilir. Hemencecik. Hemencik bunu görüş. Lütfen lütfen. Hadi hadi. Hemen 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 hemen. Ben hiç hazırlık bile yapmadım bakın. Hiç bir şey almadım. Gördüğünüz gibi bakın hiçbir şey yok. Sadece odun var. Gördüğünüz gibi zaten. Hemen alman gerekiyor bunları. Bu bir de ağacın adı neydi unuttum. İşte şimdi bir crafting table, tamam, neler yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyoruz. Başka şu çubuk yaparız. Başka bir tane şunlardan yaparız. Bir de şunlardan. He, bayağı iyi oldu derken interneti kapat. Kapat interneti. Kapat kapat kapat. Ah, kapat şu interneti. Ay. Ay. Ne yapacaktım ya? Neyse. Ben buraları ev yapamam ki. Ha, şuradan bir keçi öldüreyim. Ramazan bayramındayız. Keçi öldüreyim hemencik. Çünkü sonra belki gece olur. Ay, sonra aç kalırız. Ana gel, gel sen buraya. Sen ne? Şu an çiçekler var, toplayayım, acaba çiçeklerden ne oluyor? Bir şey olmaz ki, neyse. En azından benim de bir tane tarlam olur, yaparım yani. Şuradan alırım çiçekleri. Burada gerçek hayatta sakın çiçekleri koparmayın. Onlar da bir canlı. Bu onun olduğu için ben yapıyorum. Yani bu onun olduğu için. Şimdi şuradan bu ne? Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum ama crafting table'ımız oldu. Şu anda bir tane crafting table'ımız var. Şimdi hemen şuradan aşağı gidelim. Ve daha yeni gördüm. Wii. Hadi ben buradan tırmanıp gideyim. Evet, daha mantıklı. Ay, kendime bin IQ hissediyorum.
<clears throat> Aa, çok çok güzel bir çiçek var. Şuna bak. Aa, bunlar çok güzeller. Vallahi çok güzeller ya. Ben bunları hep toplarım ki çok güzel vallahi çiçekler. Gerçek hayatta keşke böyle çiçekler olsa. Keşke.
Yani.
Şimdi bunlardan ne oluyormuş? Bu ne ya? Bunlar ne abi? Şimdi ben nasıl... Ay. Benim tahtadan şey yapmam gerekiyor ya. Ay. Adı ne? Neyse. Ah. Benim burada çok ağaç vardı. Onlar nerede? Galiba şurada ya. Tırmanıp gideyim neyse. <laughs> Dop. Dop. Ah. Düştüm ya. Bayağı bayağı canım gitti. Kapat. Hemen çıkıyor böyle. Şimdi şuradan odunları kırıp hemencecik kendimize şey yapmamız gerekiyor. Ay. Tahtadan kılıç bir de tahtadan balta yapmamız gerekiyor. Hemencecik yapmamız. Hemencecik yapmamız. Ya böyle yani neyse ben de böyle yapayım. Belki yararı vardır. Bunun bir yararı yok ama yine de yapalım işte. Belki yararı vardır. En azından yani bilmiyoruz. Hemencik yapmam gerekiyor. Hemen tahtadan ay, kılıç ya da balta yaparım. Hemencik hemencik. Oo, hemen toplayalım. Şimdi balta yapsam öyle daha şey olur. Daha hızlı olur. Aa, bu ne biçim ağaç? Bir orada dalı var, bir orada var ya. Bir orada satıyor, bir orada var. Ya ben niye bunları tahta diyorum? <laughs> Ya he, odun odun. Odun değil mi? Heh, ne oldu? Bir basamak çık. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Baş kıramıyor muyum? Şunu da koy. Ya buradaki odunlar ne zaman bitecek? Aa, bitmiyor bu odunlar. Bitmiyor, bitmiyor. Acaba şimdi yapabilir miyiz? Hala da olmuyor ki. Nasıl ya? Nasıl oluyordu ki? Hatırlamıyorum. Nasıl oluyordu? Hatırlamıyorum ya.
Oo, 46 tane oldu. Bayağı iyi, işimize yarar. İşimize yarar yani. Şimdi kendimize bir tane ev yapmamız gerekiyor. Kendimize bir tane ev yapmamız gerekiyor. Şunları da kırayım, belki yarara gider yani. Yani yararlı. Hemen oldu. Şimdi ben nereye ev yapabilirim? Şimdi uzaklara gitsek köyde bulabiliriz aslında. Köyde gerçi bunda var mı ya? Bu mod, bu gerçi Minecraft'ta yoktur herhalde. Vardır, evet ya, vardır. Şimdi ben nereye evimi yapsam? Buna 50 blokla ev yapılmaz ama neyse. Şimdi şuradan elmamızı yiyelim. Oh maşallah. Elma da güzel, güzel, amin. Elhamdülillah. Kumlar ne işe yarıyor? Kumlar ne işe yarıyordu? Bir şey işe yarıyordu galiba yani. Kumlar ne yapılıyormuş? Bir şey yapılmıyormuş. Tamam. Öğrendik. Şimdi ben buraya bu zemine evimi yapabilirim aslında. Evet, yapabilirim. Envanterimize bakalım. Tamam, çok az şey varmış. Şimdi şurada ay 1 2 ah. Şimdi kaç basamak olsa bana 4 basamak, bana 4 basamak yeter. 1 2 3 4 4. Tamam. Aralıklarda da 6 olsun. 1 ay 1 ay 1 2 3 ay kırması da zor ya. Dur şuraya sen boşa. Heh. 1 2 3 4 5. Ay yanlış saydım. 1 1 2 1 2 ay. Ah. Ya benim şartlarım var ya, var ya. 1 ay. 1 2 1.
Şimdi ben böyle yiyeyim ya. Öyle yapmama ne gerek var? Ben şöyle hemen gideyim. Dana da sana da da. Boşu boşuna şarkı söylüyorum. Hoppa. Ay. Ben bu kadar yeter mi? Yeter bence. Ama bana bu kadar tabii ki de yeter. Ben onu kaç blok yapmıştım? 4 değil mi? Evet. 5 galiba, evet. 1, 2, 3, 4, 5. Umala, umala. 1, 2, 3, 4. Şurayı tak. Eşit mi? Hayır galiba. Şurada bir yanlışlık oldu. 5 yapmamız gerekiyordu. Onu, aa, hadi ya. Yastık. Şimdi bir tane yatak yapmamız gerekiyor. Hemen gideceğiz. Ne yapacağız? Ay, yatak yapabiliyor muyuz ki? Yatak yapmamız gerekiyor. Bize yün gerek. Yün, yün. Yün gerek bize. Ay şuralarda mı yapılıyordu? Nelerden neyse. Nelerden yapılıyordu? Aa! Öleceğim tabii. Şöyle. Şöyle bir dur. Şey de korkan sizi gibi olur. Anne! Sen ne yaptın? Git başımdan. Ya kumlar niye düşüyor şu kumlar? Şu kumlar niye düşüyor ya? Şimdi ne yapacağız? Ya bir gitsene. Atamaz. Atamaz ki, atamaz ki. Aa, ne vuruyorsun? Şurada yemeklerimizi yiyelim. Ha, tamam. Tam oldu. Bir oradan şey geliyor, bir oradan hayvan geliyor. Şimdi gideceğiz.
Ne yün çıktı mı? Ha, ne vuruyorsun? Ya bir de zombi çıktı ya. Ne sence? Ama ne sandınız? Ben anlamıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Allah'ım, Allah'ım, bir şey yapamıyoruz. Şurada bir yatak yapsak nasıl yapılıyor bilmiyoruz. Gelme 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 gelme. Gelme gelme. Ne vuruyorsun? Zehirlensen bile bana bir şey olmaz. Seni öldürmek lazım bak. Anne kim bana sıkıyor? He sen ne? He, şimdi ben elinde ne yapacağım? Şimdi. Ay. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim yani. Gelelim şunun. Neyse ilk önce şuradan arkadaşlar ben dayanamayacağım. Şuradan kendime bir yatak almak istiyorum. Bir yerde izin verseniz lütfen. Kendime şuradan almak istiyorum lütfen. Hayatta kalmamız gerekiyor yani. Lütfen hadi bir kere de şimdi istediğim ilk şeyi alabileceğiz. Neyse onu da diğer videoda yapalım. Hepinize görüşürüz. Bye.